Senin bu kızın var ya.
Anlat, anlat da ben de senin tüm kirli çamaşırlarını dökmüyor muyum?
Tamam izle o zaman şimdi.
Vallahi dayanamıyorum artık Onur. Yetti artık.
Sevil ne oldu?
Tabii ki yine çocuklar.
Bilim laboratuvarındaki tüpleri patlattı.
Konseri basmışsın. Yeter! Allah! Beni istemeye geliyorlar. Mehmetler mi?
Biz Mehmet'le ayrıldık, Tanju'yla beraberiz.
Seçil ne zaman tanıştınız?
Dün.
Sorumluluklarını paylaşacak biri olsa, baba mesela.
Neyse parası verip alayım bir tane.
Şey gibi diyorsunuz, kiralık baba.
Aynen.
Arkadaşlar olur. Çocukların babası ortadan kaybolmadı mı? Yani çocuklar babalarını hiç görmediler. Biz de istediğimiz kişiyi karşılarına alın babanız geri döndü diye çıkarabiliriz.
Hangi manyak kiralık baba olmayı kabul eder ki?
Çocuklarım!
Sarılsansa babanıza.
Bunca yıl bize mektup bile yazmayan adama baba demeyiz biz.
Çetin.
Karıcığım.
15 yıl oldu be.
Kabul ediyorum, ben de biraz abarttım.
Ne kadar istiyorsun?
Ya ne yapıyorsun ya?
Çaydanlık şakası.
Ama o çaydanlık boşken yapılıyor.
Üf be!
Selim. Emre ile Ecrin'i kaçırmışlar.
Kim?